Selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. OSM antrenör kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kesinlikle sarı kart. Romero aptalca davrandı. Mutlak gol pozisyonunu engellemekten dolayı sarı kartını yiyor. Cihirot gol denemesinde bulunuyor. Cimirot direkleri dövüyor. Direklerin efendisi Cimirot müthiş bir oyun oynadı ve Rakin gole doğru gidiyor. İnanılır gibi değil, direkten dönüyor. Etkileyici bir korner. Kizza kafayla topa dokunuyor. Direkten oyun alanına geri dönüyor. Gol yok. McAllister denedi. Fakat onunki olmadı. Üst üste denemelerimiz var arkadaşlar ama kaleye bulan şutumuz yok sanırım. Reece James pasını atıyor Foden'a. Foden ne yazık ki direğin yanından geçiyor top. Ve bu şekilde ilk yarıyı 0-0 noktalıyoruz. Bu 2023'ün ilk bölümü oluyor arkadaşlar bu arada. Hızlı hücum ve Foden uzak köşe vurarak gol atmayı deneyecek. Umarım yani bu sene de arkadaşlar güzel bölümler çıkartırım sizlere. Hoşunuza gidecek bir seri olarak devam eder. Belki bir ara, yani bir sürelik ara verebilirim seriye. Bilmiyorum yani. Öyle aralar verilebilir. Çünkü 11. sınıfım ve ikinci dönem yaklaşıyor. İkinci dönemde de yaparsam büyük ihtimalle istediğim bir yere girememe ihtimalim olabilir. Yani bir süreliğine ders çalışmak için bırakabilirim belki sizlere video hazırlamayı. O zaman da idare edersiniz diye tahmin ediyorum. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Davide üzülmüş olmalı. Balikvica topu önde buldu ve şutu yapıştırdı. Balikvica suçlamaz kaleci arkadaşlar çıkardı. Cancelo tarafından mükemmel bir pas. Kizza kaleciyle karşı karşıya. Kaleci Kizza oyuncusunu engelliyor. 1-0 maçı kazanaraktan 3 puan alaraktan devam ediyoruz arkadaşlar. İlk maçımızda galibiyette noktalıyoruz.
Teklifler var. Onları bir gördük. Foden'a teklif var. Kaleci aramasında bulunacağım ben arkadaşlar. Takımımıza katkı sağlayabileceğini düşündüğüm bir kaleci olursa transfer etmeye yakınım. Veyant, Presekas, bir de Barcia diye bir tane kaleci geldi. Fakat onları transfer etmedim arkadaşlar. Fofana'ya ve Foden'a gelen ideal teklifler sonrası oyuncularımı satıyorum. Konda'yı da yine satışa çıkarttık. Daha doğrusu sattık. Stoper araması yapacağım arkadaşlar. İki tane stoperden satış gerçekleştirdiğimiz için, iki tane stoperi sattığımız için oyuncuya ihtiyacımız vardı. Hadi bakalım. Laporte, Koulibaly falan geliyor. Fakat bunlar pek benim istediğim oyunculardan değil. Bir tane forvet aldım, Nkunku. Yani forvet rotasyonumuzu genişletmek adına etkili olabileceğini düşündüm ben. Her ne kadar stopere henüz transfer yapamasam da arkadaşlar. Onu da daha sonrasında yaparım. 1-0 öne geçiyoruz. Kamara'nın Kizza'nın asistiyle attığı golde. Kamara rakibini çalmıyor ve Bednizak topla kaleyi yokluyor. Gol gelmiyor burada. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Bednizak üzülmüş olmalı. Golü atan Kamara'nın bir gol denemesi oldu. Bednizak şık bir çalım ile topu ileri yolluyor. McAllister deniyor. McAllister'ın da Arsenal'den istendiği haberleri var. Sosyal medyada karşıma çıkıyor onlar. Bakalım giderse kariyeri için daha iyi olur belki. Büyük bir kulüpte oynamak. Ama neler olacağını bekleyip göreceğiz. Zaten Ocak transferinde birçok Avrupa devi tekrardan transferlerini yapacaktır. Bizim Türkiye'den fazla transfer bekliyor muyum? Hayır. Türkiye'den fazla bir transfer hamlesi beklemiyorum açıkçası yerel piyasada. Bakalım hayırlısı. Kizza tarafından mükemmel bir pas. McAllister kaleyi yoklayacak. Kaleci McAllister oyuncusunu engelliyor. Bednizak ceza sahasında güzel bir orta yapıyor. Valverde topu ağlarla buluşturmaya çalışıyor. Valverde güzel denedi ama kaleci Alison'un kurtarışını yapıyor. Rüdiger yerini Diaz oyuncusuna bırakıyor.
Ne yapıyorsun Bednizak? Kesinlikle sarı kart doğru karar diyorlar. Hakemin spreyini silmekten dolayı. Aslında normal tabii ki böyle bir şey. Hakemin spreyini silersen kartı yemen gayet de doğal bir şey. Hızlı hücum ve Kizza uzak köşe vurarak gol atmayı deneyecek. Kizza golünü atıyor. Bir de ard arda atması. 80 ve 81 ile ard arda iki tane golü ağlarla buluşturması bu maça damga vurması anlamına geliyor Kizza'nın. Kizza'nın falan internette hiç fotoğrafına denk gelmesem de bizim kariyerimizdeki önemli yerlerde tartışılmaz yani önemli yerleri olduğunu tartışamayız. Önemli bir yer tuttukları gerçek. Hani ben onların da şeyde olmasını, videoların kapaklarında olmasını isterim ama fazla tanınan oyuncular olmadığı için gerçek hayatta mesela Messi'nin, Ronaldo'nun falan, hatta az önce transfer ettiğim Ederson'un falan resimlerini internette rahatça bulabiliyorum da Kizza'nın, Bednizak'ın falan fotoğraflarını bulamadığım için onları kapağa yerleştiremiyorum arkadaşlar. Yoksa fotoğraflarını bulabilsem onları da yerleştirebilirim bazı videolara ama dediğim gibi bulamadığım için onları kapakta göremiyorsunuz. Sponsorlarımızı bu arada seçiyoruz bir yandan. Cruyff, VVF, ondan sonra Say No to Racism hashtag'i, bir de Play Part Together markasını sponsor olarak alıyoruz. Antrenmanlarımızı yaptırıyoruz oyuncularımıza. Perry, Reece James, Donnarumma ve Forvet'te de Bednizak'ı antrenmana yerleştirdim. Oestende'ye karşı maçımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım neler olacak bu maçta. Bu arada arkadaşlar Instagram'da oyuncureis.kariyer hesabımı takip edebilirsiniz. Oradan videolarla ilgili gönderilerime vesaire ulaşabilirsiniz. Seriyle ilgili paylaşımlar yapıyorum orada. Bunu da duyurmak istedim sizlere. Kendi Instagram hesabım olan ea11.caf'ı da takip edebilirsiniz. İkisini de isterseniz takip edebilirsiniz. Size kalmış. McAllister Valverde'ye pasını veriyor. Valverde kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Valverde üzülmüş olmalı. Çok iyi bir pas. Valverde kafaya topu kaleye gönderiyor.
Valverde güzel şut çekti ancak direkten döndü. Hızlı hücum ve Çapan uzak köşeye vurarak gol atmayı deneyecek. Çapan suçlamaz, kaleci harika işler çıkardı. Ne yapıyorsun Romero? Kesinlikle sarı kart doğru karar. Düdükten sonra topa vurmaktan dolayı yiyor sarı kartı. Diğer tehlike müdahalede bulunmaya yeltenmekten dolayı kart yedi. Ve 1-0 ilk yarıyı kapattık arkadaşlar. Kamara topu önde buldu ve şutu yapıştırdı. Kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyretti. Kamara için şanssız bir an. Romero tarafından güzel bir pas. Carvalho ceza sahasının köşesinden kaleyi yokluyor. 2-0 oluyor burada. Asist Romero'dan geliyor Carvalho'ya. Bu kesinlikle sarı kart. Tange aptalca davrandı. Mutlak gol pozisyonunu engellemekten dolayı bu cezayı veriyor hakem ona. Üçüncü gol denememiz geldi Kamara ile. Oyuncu güzel denedi ama kaleci Yat'ın kurtarışını yaptı. Albanese rakibine geçiyor ve kanattan hücuma kalkıyor. Ne yazık ki direğin yanından geçti. Carvalho topu Antony'den alıyor, göğsüyle yumuşattı ve voley vuruyor. 3-0 yapıyoruz burada skoru. Carvalho çok güzel vuruyor. Voley çekmek onun göbek adı olabilir şeklinde bir jest yaptı spiker kendisine. 4-0'a getirme arayışımız oldu McAllister'la. Fakat direkten oyun alanına geri dönüyor top. Atanga topu önde buldu ve şutu yapıştırdı. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Atanga üzülmüş olmalı. Hızlı hücum ve McAllister uzak köşeye vurarak gol atmayı deneyecek. Güzel deneme ama top direğin hemen üstünden dışarıya çıkıyor. McAllister gibi bir oyuncu için mükemmel bir free kick noktası. 4-0'a getiriyor durumu burada McAllister. Rahat bitiriyor. Güzel bir gol geldi. Cancelo için bunun geleceği belliydi. Sarı kart. İkinci kez kastı ifade yapmaktan dolayı. Diaz oyuna girecek. Rüdiger sahayı terk etti. Kamara tarafından güzel bir pas. Carvalho 5. gol için denemede bulunuyor. Direkten oyun alanına geri döndü. Bunu görmekten nefret ediyorum. Ve 4-0'la güzel bir galibiyete imza atıyoruz arkadaşlar.
Bir sonraki karşılaşmamız bakalım kime karşıymış arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Truiden'e karşı bir maçımız var. Teklif var oyuncumuza. McAllister'a, Ederson'a teklifler var. Bir de Rüdiger'e de teklif var. Önce bir antrenmanlara bakmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bir daha bir değerlendirmede bulunalım bakalım. Kolo Muani satılmış. Patares'i, Cristiano Romero'yu, Cancelo'yu bir de satarsak iyi olur. Fakat Cancelo'yu satamıyormuşuz şu andaki durumda. Ederson'u reddediyorum. Fiyatına göre az bir teklif olduğu için. 3 tane teklif geldiydi. Üçünü de reddettim. Yeterli bulamadım fiyatları. 1-0 kazanıyoruz bir dostluk maçımızı. Diğer dostluk maçımızı ise gene 1-0 kazanıyoruz. Kulüp Brugge'e karşı. Kulüp Brugge biliyorsunuz ki kupa finalindeki rakibimiz olacak ilerleyen bölümlerde. 5-0 yeniyoruz Anderlecht'i. Şu anda dostluk maçları ve antrenmanlarla ekstra ilerleyiş olduğu için gençler bu şekilde şeyleri dostluk maçlarını oynuyoruz. Kasayapen ligin en son sıradaki takımı. Onlara karşı da Carvalho gelişti. Artık gelişmeler yavaştan azalmaya başladı arkadaşlar. %19'a kadar geriledi. Cercle Brugge'e karşı olan maçımızda Carvalho ve Antony gelişme kaydetti. Forvet arkasına Maradona'yı yerleştiriyorum arkadaşlar. Forvet'te ise Bednizak oynasın. Sol bekte oynayacak bir oyuncumuz yok. Oraya bir takviye yapmayı planlıyorum. 154 milyonumuz var. Bence bir dünya yıldızı yakışır sol beke. 100'ün üzerinde olsun, genç olsun. Hadi bakalım. Kamahane, Revivo ve Katranis. Kamahane bir ilgimi çekti. Fakat hem hücumda hem de defansta orta yolu bulabileceğimiz Katranis rating olarak ideal gözüktü. Diğer mevkilere olan dağılım konusunda da en iyisi Katranis'ti. Hem hücum hem de defansta orta hali bir düzeyi vardı. Dolayısıyla da orta hali forvette ve orta sahada katkıda bulunabilecek bir oyuncu almak bana daha mantıklı geldi açıkçası. Sint-Truiden'e karşı maçımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Bu bölümümüzün son maçı olacak. Boyer çok sert kaymaktan dolayı sarı kart diyor. Boyer ortayı biraz fazla uzağa attı ama bir gol denemesinde bulunuyor.
Boya. Boya güzel denedi ama kaleci hayatının kurtarışını yapıyor. Valverde bizden denemede bulundu. İlk yarı böyle 1-0 mı, ay 0-0 mı bitecek derken bir Maradona'nın denemesi var. Maradona suçlamaz, kaleci harika işler çıkardı. Bakalım ikinci yarıda golü bulabilecek miyiz? İlk yarıda golü bulabilen bir takım olmadı maçta. Bakalım ikinci yarıda neler göreceğiz bizimkilerden. Bednizak ve Carvalho arda arda deniyor fakat golü atamıyoruz henüz. Rakip oyuncu için sarı kart isteyen Reece James kendisine sarı kartı verilmesine neden oldu. Maradona Katranis'e pas atıyor. Katranis deniyor yeni transferimiz. Katranis suçlamaz, kaleci arkadaşları çıkardı. Burada ben bir gol bekliyordum açıkçası. 1-0 öne geçmeyi bekliyordum. Fakat olmayınca olmuyor arkadaşlar. Okazaki gol denemesinde bulunuyor. Okazaki direğin dibinden dışarıda. Ve 0-0 bu maçı noktalıyoruz arkadaşlar. Bu da böyle olsun. Galibiyeti alamadık belki ama bir sonraki bölümde umarım daha iyi başarılarımız olur. Şöyle bir oyuncu arayışına gireceğim arkadaşlar ben. Yüzlük Dünya Yıldızı genç. Orta saha. Kenneth Taylor, Belfaki, Selami var bir de. Bunları alabilir miyiz? Maalesef bütçemiz yetmiyor arkadaşlar. Bütçemizin yettikleri de o kadar iyi değil. Kenneth Taylor bir tek iyiydi. Bunu da alamıyormuşuz zaten. Bu arada şey gelmiş. 6 tane oyuncuyu birden transfer sitesine ekleyip hızlıca satış yapabiliyoruz. O etkinlik gelmiş. Bruno Guimaraes'i ben transfer ettim. Defansif orta sahada bizim işimize yarayacak bir oyuncu olduğu için Boubacar Kamara'ya göre daha çok işimize yarar diye düşündüğüm için 24 yaşından genç, 80-84'lük rastgele bir alanda oynayan forvet istedim. Cody Gakpo geldi. Ansu Fati geldi. Bir de Kulusevski geldi. Cody Gakpo iyi oynadıydı Dünya Kupası'nda. O yüzden onu da kadroya kattım.
Belki sonrasında satarım, onu da bilmiyorum. Gerçi amacım satmak olarak transfer listesine koyup satmak olarak kadroya kattım Cody Gakpo'yu ama o da fena bir oyuncu değil. Şu anda yaptığımız 3 oyuncuya toplam harcama 67.3 milyon. Satışlardan da iyi kar ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.